Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle QNB Finansbank mobil uygulamasında vadeli hesap nasıl oluşturulur buna bakacağız. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, hesaplar menüsüne giriş yapıyorum. Hesap açma diyorum. Vadeli hesap aç diyorum. Evet, burada paranın alınacağı hesabımızı seçiyoruz. Bu vadesiz hesaplarımızdan birisi olabilir. Burada bakiyemiz ve kullanılabilir bakiyemizi görmekteyiz. Tamamını aktar diyerek hesabımızdaki bütün parayı aktarabiliriz veya istediğiniz tutardaki parayı aktarabilirsiniz. Örneğin 10.000 TL vadeli hesap açmak istiyorsunuz. Ardından rumuz bilgilerini doldurmanız gerekiyor. Buraya vadeli TL hesabım diyebilirsiniz. Evet, ardından vade süresini veya vade sonu tarihini seçerek vadeleri görüntüleyebilirsiniz. Vade süresinin 32 günlük olduğunda yıllık faiz oranının %17.90 olduğunu görmekteyiz. Buradan 46, 61, 92, 181 ve 366 güne kadar tercihte bulunabiliriz. Diğer seçeneğini kullanarak vade gününü biz belirleyebiliriz. Örneğin 200 günlük bir vade oluşturalım. Hemen gördüğünüz gibi yıllık faiz oranı %16.60'a düşmekte. Vade sonu tarihini seçtiğimizde vade sonu tarihinin buradan örneğin 2024'ün Ocak ayının 14'ünü tercih edebiliriz. Bu adımda vade süresiyle alakalı vade sonu tarihinde bize belirlediği faiz oranını aktaracaktır arkadaşlar. Vade süresinden tercihimizi yaptıktan sonra hesabı aç dediğimizde vadeli hesabımızı oluşturabiliriz ve bize belirlenen faiz oranından yararlanabiliriz arkadaşlar. Vadeli hesabı açtıktan sonra hesapların menüsünden vadesiz hesaplarım ve vadeli birikim hesaplarım menüsünden hesaplarınızı görüntüleyebilir. Vadesiz hesaplarınızdan paranızın aktarıldığını görüntüleyeceksiniz. Vadeli birikim hesaplarınızdan da size ait az önce oluşturduğumuz, sizin de oluşturacağınız vadeli hesabınızı görüntüleyebilir. Faiz oranlarını, hesabınızın hareketlerini, güncel faiz oranlarından ne kadar yararlandığınızı görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede siz de vadeli birikim hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.